Şu anda Türkiye Cumhuriyeti vatandaşılar.
PKK'lıların bir bölümü Türkiye'ye tek tip dağ kıyafetiyle girdi. Çok eleştirilen bu görüntü ise akıllara çok ilginç bir soruyu getirdi. PKK'lılar o sözde üniformaları çıkarıp Türk Silahlı Kuvvetleri'nin üniformalarını giyecek mi? Ya da bir başka deyişle yıllarca dağlarda dolaşan o PKK'lılar askere gidecek mi? Akıllardaki soru bugün tam da muhatabına, Genelkurmay Başkanlığı'na soruldu.
Teslim olarak gelen 34 PKK'nın 29'unun serbest bırakıldığını, 5'inin ise tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakıldığını biliyoruz. Fakat sivil yargı bunları bir şekilde bırakmış olabilir. Bir askeri soruşturma, askeri inceleme başlayacak mı haklarında? Şöyle ki herhalde içerisinde erkek olanların askerlikle ilgili sıkıntıları olacaktır. Bununla ilgili bir soruşturma, inceleme başlatacak mısınız?
Dönenlerle ilgili, askerlik durumu ile ilgili elbette Milli Savunma ASAL tarafından gerekli inceleme yapılacak.
Genelkurmay gereken inceleme yapılacak dedi ama neredeyse 24 saat boyunca Habur'da hem savcılar hem de hakimler tarafından sorgulanan PKK'lıların askerlik durumları neden incelenmedi sorusu zihinleri karıştırdı. İncelendiyse askerlik yapmadıkları belirlenen ve kaçak durumunda görünen PKK'lılar nasıl serbest bırakıldı? Yasa açık. Askerlik kanunun birinci maddesinde Türkiye Cumhuriyeti tebaası olan her erkek iş bu kanun mucibince askerlik yapmaya mecburdur ifadesi yer alıyor.
Onlar şu anda Türkiye Cumhuriyeti vatandaşılar. Bir sıkıntı çıkacağını pek tahmin etmiyorum.
Tıpkı Emine Ayna'nın dediği gibi Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan PKK'lılar yükümlülüklerini yerine getirmek zorunda. Yani askerliğini yapmadan dağa çıkan ya da Mahmur'a kaçan PKK'lılar askerliklerini yapacaklar. Her Türk genci gibi askeri birliklerine teslim olacaklar. Önce acemi, ardından da usta asker haline gelecekler. Yani PKK'nın üniformaları çıkacak, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin üniformaları giyilecek. Ancak bazı istisnalar var. Örneğin 40 yaşını bitirmiş olanlar yasaya göre yoklamadan çıkartılıyor. Bu durumda Türkiye'ye Kandil'den gelerek giren 4 PKK'lıdan 1985 doğumlu Mustafa Ayhan'ın en kısa sürede birliğine teslim olması gerekiyor. Diğer üçü ise yaş haddi nedeniyle yoklama listesinden düşüldü. Mahmur'dan gelen grupta henüz 6 yaşında Türkiye'den kaçan 21 yaşındaki İsmail Ayaz'ın da askerlik yükümlülüğü var. Bu üç isim yoklama kaçağı. Mahmur grubunda askerlik çağına gelmiş 3 erkek daha bulunuyor.
Bundan sonra bu arkadaşlarımız buraya geldiler, sivil oldular. Artık barış için çaba gösterecekler.
Yani Ahmet Türk'ün ifadesinde olduğu gibi artık sivil olan PKK'lılar kısa süre sonra yine asker olmaya hazırlanıyor. Peki yıllarca Kandil'de terör örgütünün kampında yaşayan bu isimler askere alındıklarında görevlerini nerede ve nasıl yapacaklar? Aynı koğuşlarda Mehmetçik'le yan yana nasıl yatacaklar? İşte bu soruların yanıtları şimdilik belirsiz. Ama önümüzdeki günlerde askerliğini yapmayan PKK'lıların askere alınmalarına kesin gözüyle bakılıyor.